Eksozom tedavisi kök hücrelerin daha önce oluşturulduğu ortamlarda ortaya çıkan bir takım artık maddelerin toplayıp bir seri işlemden sonra kullanılır hale gelmesiyle tıpta yeni bir boşluk açıldı. Kullanım alanı kök hücre alanlarına hemen hemen benzer. Oldukça etkin kullanım alanları var. En azından kök hücrenin etkinliğinin başlaması için ona yandaş olarak da verilebildiği gibi tek başına da işlemlerde kullanılıyor. Diz eklemlerinin içerisine, kalça eklemlerinin içerisinde, bir takım tendonların iyileşmesinde kullanıldığı gibi bunun dışında birçok uygulama alanı da var. Omurilik felçleri de kök hücre tedavisine ek olarak verilebiliyor. Öte yandan estetik ve plastik talepleri karşılayan çok büyük özellikleri var eksozom tedavisinin.